Evet, teşekkürler herkese katılımları için. Zebra Elektronik olarak biz çatı firması ve VOLTRUN şarj operatörlüğü firması olarak buradayız. Zebra Elektronik uçtan uca hizmet veren bir firma e-mobilite alanında. Hem şarj istasyonu donanımları üretiyoruz, hem bunların yönetim yazılımlarını yapıyoruz ve bunları diğer operatörlere de kullandırtıyoruz. Aynı zamanda kendimiz de bir şarj ağı operatörü, şarj ağı işletmecisi olarak faaliyet veriyoruz VOLTRUN kimliğimizle. Ne yapıyoruz? Ağ işletiyoruz Voltran'da. Yaklaşık 1000'e yakın ünitemizle elektrikli araç kullanıcılarına şarj hizmeti vermekteyiz. Buradaki pek çok operatör gibi benzer iş modellerini yürütüyoruz. İşte şarj hizmeti veriyoruz. Bununla birlikte ilave hizmetler vermeye çalışıyoruz. Üyelikler alıyoruz elektrikli araç kullanıcılarından ve gelir paylaşımlı veya işte kiralama modeliyle yer sağlayıcılarıyla anlaşmalar yapıyoruz. Elektrik dağıtım firmalarıyla anlaşmalar yapıyoruz. Bu şekilde bir ağ operatörlüğü yürütüyoruz. Şimdi konumuz mevzuat olduğu için birazcık şarj ağı operatörlerinin mevzuat konusundaki ilişkilerini anlatmaya çalışacağım. Bir şarj ağı işletmecisi, operatörü doğrudan bu görmüş olduğunuz kamu kurum ve kuruluşlarıyla bir şekilde ilişkili. Yani başta şarj hizmet yönetmeliğini yazan EPDK olmak üzere işte Gelir İdaresi Başkanlığı, Enerji Bakanlığı, Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, TSE standartları, belediyeler, hepsi bizim doğrudan ilişkili olduğumuz kamu kurum ve kuruluşları. Bunlara baktığınız zaman ilk başta aklıma gelen yönetmelikleri ve geçerli kanunları buraya dizdim ama aslında çok daha fazlası var. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir şarj ağı operatörü ciddi bir mevzuat yükü altında aslında bakarsanız. Ve bunların hepsini takip etmesi, hepsine uyumlu olması bekleniyor. Biz Zebra Elektronik olarak daha da fazla bunun altındayız. Çünkü hem şarj ağı operatörlüğü yapıyoruz, hem yazılım geliştiriyoruz, hem de donanım geliştiriyoruz. Dolayısıyla şarj istasyonuyla alakalı ne kadar yönetmelik, mevzuat varsa hepsinin içinde olmak durumundayız mecburen. Ve burada tabii ki bazı konular ön plana çıkıyor. Zaman zaman gündeme geliyor, zaman zaman gündemden çıkıyor ama hepsini bunların takip etmemiz gerekiyor. Bu noktada EMOD adını verdiğimiz bir sivil toplum kuruluşumuz var. Ben bu vasıtayla bundan da birazcık bahsetmek isterim. EMOD, E-Mobilite Operatörleri Derneği. Bu dernekte biz Elektrikli araç kullanımının yaygınlaşması ve operatörler arasında bir ortak akıl sağlanarak mevzuata ve diğer sektörün gelişimine katkıda bulunmayı sağlıyoruz. Bu bize nasıl bir avantaj sağlıyor EMOD'un bir parçası olmak? Bütün bu yönetmelikleri kendi içimizde konuşuyoruz, bilgileniyoruz ve takip etme fırsatımız oluyor. Yoksa tek başımıza gerçekten takip edemeyeceğimiz kadar mevzuat bizi bekliyor operatörler olarak. Şu anda EMOD'un 15 tane şarj ağı işletmecisi üyesi var. Giderek de sayısı artıyor. Bu 15 şarj ağı üye şarj ağı ile birlikte toplam Türkiye'de kurulu istasyonların yaklaşık %95'ini kapsama alanımıza almış durumdayız. Şimdi mevzuata geri dönersek biraz da yurt dışındaki mevzuata bakmak lazım. Orada tabii ki bizden çok daha fazla aslında bu konu tartışılıyor. Biz de oralardaki iyi ve kötü örnekleri ülkemize nasıl uygulayabileceğini gözlemlemek istiyoruz. Yani iyi örnekleri alıp kötülerini almamaya çalışıyoruz. Hemen hemen tüm ülkelerde kurulum ve kullanıcı güvenliği ile alakalı mevzuatlar var. Yine birçok Avrupa ve Amerika ülkesinde fiyatlandırma, ölçümleme, hatta bazı ülkelerde Almanya gibi şeffaflık platformunda bu bilgilerin verilmesiyle alakalı mevzuatlar var. Avrupa'da, Amerika'da da benzer şekilde GDPR, yani bizdeki KVKK eşliğini olan mevzuatlar var. Kişisel verilerin korunmasıyla alakalı olarak. Yine Avrupa şu aralar ciddi anlamda siber güvenliğe takılmış durumda. Siber güvenlik uygulamaları ardı ardına çıkıyor. Geçtiğimiz aylarda İngiltere'de ciddi bir mevzuat çıktı. 2024'ten itibaren geçerli olacak şekilde. Buradan bazı başlıklar aldım. İşte mesela 8 kW üstü ünitelerde post cihazı uygulamaması zorunlu hale geliyor. Hizmet süresi veya sürekliliği, uptime dediğimiz işte belli kriterler geliyor ona, %99 uptime kriteri gibi. Roaming'in zorunlu olması geliyor. Yani aslında pek çok mevzuatta ülkelerde çıkıyor. Her bir ülkede farklı çıkıyor. Bunları da takip etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ama dediğim gibi bunların iyi olanlarını, denenmiş ve kanıtlanmış olanlarını alıp aslında kötülerini de bir yerde elememiz gerekiyor. Çünkü her mevzuat gerçekten tasarlandığı şekilde uygulamaya geçemeyebiliyor bazen. Bunların da takip olması lazım ve burada amaç aslında elektrikli araç kullanımını arttırmak, kolaylaştırmak olmalı. Yani onun önüne engel olacak bir takım mevzuatları da aslında bir filtreden geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Tabii ki bunun karşılığı mevzuatsızlık, regülasyonsuzluk olmamalı. Eğer öyle olursa elektrikli araç sahiplerinin yaratıcılığına kalıyoruz. Ve gerçekten çok yaratıcı olabiliyorlar. Burada özellikle yurt dışından bulduğum bazı resimleri koydum. Dava konusu olmasın diye ama inanın Türkiye'den de resim koyabilirdim. Ben bizzat 3. kattan elektrik kablosunun uzatılıp aşağıda şarj edilen arabaları gördüm. İşte kaldırımın üzerinden kabloların geçtiği veya işte elektrikli arabasını evdeki herhangi bir prizden şarj edip yangın tehlikesi geçirenler. Bunların hepsi ülkemizde de yaşanıyor. Tabii bu durum sektör açısından çok ciddi bir risk. Burada bilinçsiz bir kullanıcının yapacağı bir şey anında haber olabilir. Mesela hepimiz şahit oluyoruzdur. Elektrikli araçlar yandığı zaman hemen haber oluyor. Oysa baktığınız zaman istatistiki olarak bile akaryakıtlı arabalar daha fazla yanıyor. Ama elektrikli olduğu için haber oluyor. Şimdi kullanıcı ne kadar bilinçsiz bir hareket yapıp Allah korusun bir binayı yaksa da orada ne olacak? İşte elektrikli araba yüzünden yandı, şarj ünitesi yüzünden yandı olacak. O yüzden bu konuya ciddi anlamda önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Yine bununla bağlantılı birkaç gün önce çıkan bir haber, sıcak konu olduğu için bunu ekledim. Sitelerdeki yeni gerilim, güzel de bir başlık bulmuşlar, şarj istasyonu. Burada bu konuda ciddi çünkü elektrikli araç sahibi doğal olarak evinde şarj etmek istiyor. Araç sahibi olmayan kat malikleri buna bir para ödemek istemiyor. Kat malikleri kanunu bir takım kurallar getirmiş, 4/5 oranını istiyor. Ama bunun güvenli bir şekilde yapılması da lazım. Her park yerine şarj ünitesi konulması gibi bir şey söz konusu değil altyapı yetersizliği yüzünden. Apartman yöneticileri ya da bina tesis yöneticileri iki arada kalmış durumda, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Herkes de mağdur. Herkes mevzuat yapıcılara bakıyor. Ya bir mevzuat gelse de bu işi çözse falan ama Zafer Beylerin elinde de sihirli bir değnek yok. Dolayısıyla bunu biz operatörler olarak çok iyi anlatmamız gerekiyor. Doğru teknolojileri, doğru kullanım tiplerini insanlara çok iyi anlatmamız gerekiyor ve bunları özendirmemiz gerekiyor. Burada bize ciddi bir yük düşüyor. Öte yandan bizim sektöre baktığınız zaman dışarıdan ya işte bir tane cihaz koyuyorsun, ondan sonra birileri gelip şarj ediyor, para kazanıyorsun, iyi iş ya bu falan gibi gözükebilir. Ama gerçekten görünmeyen, epeyce zorluğu olan bir iş. Yani bahsetmiş olduğum mevzuatsal zorlukların dışında İşte bir yere gidiyoruz, elektrik aboneliğini üzerimize almak istiyoruz ama alamıyoruz. Çeşitli teknik veya idari sebeplerden ötürü. Altyapı birçok yerde, özellikle DC kurulumlarında yetmiyor. Çok ciddi maliyetler çıkıyor. Ünitenin üzerinde kat be kat bazen altyapı maliyetleri çıkıyor. Bunu kim üstlenmeli? Biz 2-3 senelik en fazla sözleşmeler yapabiliyoruz orayla ama altyapı kalıcı oluyor. Sigorta poliçeleri, biz EMOD olarak sigorta grubumuz var. 10 tane şirket kafa kafaya verip tartışıyoruz bu konuyu ama hala işin içinden çıkmış değiliz. Yani şarj istasyonunun sigortalanması, üçüncü tarafların sigortalanması konusu sıkıntı. Yer sahiplerinin bu aralar gerçekten iştahı yerinde diyeyim. Herkes bize anlamsız tekliflerle geliyor operatörler olarak yerlerini kullandırmak için. Ne de olsa 150 firma sırada bekliyor onları. Kullanım oranlarının tahminlenmesi, yani enerji sektöründeyiz ama enerji sektöründen belki de en bariz ayrıştığımız nokta kullanım oranlarımızın bir hava durumuna veya işte güneşin açıp kapanmamasına veya rüzgarın esmesine bağlı olmaması. Yani bir utilizasyon hesabı yaptığınız zaman gerçekten o kadar çok parametre devreye giriyor ki Excel'i yoruyorsunuz. Yani bekliyorsunuz model çalışsın diye. Bu kadar fazla belirsizliğin olduğu bir sektörde finansman bulmak ciddi problem. Zaten B2C çalışan bir iş modelimiz var ve herkesi memnun etmek imkansız. Sağ olsunlar, herhangi bir hatanızda sosyal medya kullanıcıları hiçbir zaman affetmiyor sizi. Hemen bir linç girişimi olabiliyor ve daha birçoğu aslında bu sektörün genel problemleri diyebilirim. Bunlar zamanla aşılacak. İyiler ayakta kalacak, kötüler maalesef bunun kurbanı olacak bir sektörün içindeyiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu sözü kim söylemişti, nereden duydum hatırlamıyorum inanın, kusura bakmayın. Ama sevdiğim bir söz, regülasyon inovasyonun önünde engel olmadığı sürece bizi ileriye götürecektir. Bu sözle de bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için.